Ho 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 ho. Hortum çıktı. Ah ho ho ho. Üstümüze geldi. Abo. Anlık Kulak Köyü burası arkadaşlar. Tarsus Kulak Köyü. Abo. Hortum çıktı gidiyor. Tele takıldı o tüller. Allah çiftçilerimizin yardımcısı olsun. Abi bu ne böyle ya? Soğuk bir yandan, hortum bir yandan. Mahvettiler. Abo. Allah yardımcımız olsun. Abo bak burada telde takılı kaldı. Bak bir tanesi buraya düşüyor, düştü. Abi uçak da geçiyor şimdi. Uçağa da takılacak bu inşallah. Allah çiftçilerimize zeval vermesin. Allah Allah. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bu da buraya takıldı kaldı. Ha bunlar da buraya düşüyor şimdi yavaş yavaş. Ama birisi paraşüt gibi oldu. Ha. Allah yardımcımız olsun. Allah çiftçilerimizin yardımcısı olsun.